Mi? Alacağım.
Aa Ece kocaman dondurman oldu.
İtalyan karameli istiyormuşuz.
Ece şimdi dondurmayı yakalayacak. Bence bu sefer oldu gibi. Allah.
Ece buyurun. Dondurma. Biz de böyle ikram ediyoruz.
Yemeyin. <laughs>
Böyle almıyor musun?
Arkadaşlar Ece dondurmayı bir türlü yakalayamadı valla.
Limon, Antep fıstığı, çilek, Çilekli.
Neli istiyorsun? Çilekli istiyormuş.
Yok, olmuyor.
Şimdi çilekli dondurma.
Ece buyurun.
Oo, aa, boş külah geldi.
Alayım Ece onu. Şöyle Buyurun.
Al bakayım.
Yetiyor mu?
Aa, az mı oldu?
Yetmedi mi? Eyvah.
Biraz daha koyalım o zaman.
Oyunlu, oyunlu Maraş'tan alman lazım.
Maraş dondurması da yapıyormuş.
Sade çilek mi istiyorsun Ece?
Ece yeterli mi?
Yeterli yeterli amcası.
Başka var mı? Biraz da beyaz verin mi? Vanilya.
Yine aynısından.
İstersen az çileği azıcık al, beyazdan
Karameli Oreo.
Tamam bir şey olmaz ondan hocam. Buyurun.
Al bakalım. Ay yine boş külah geldi.
Buyurun.
<laughs>
Ya. Allah Allah.
Olmadı bir türlü.
Evet. Buyurun.
Allah. Allah Allah. Olamadı bir türlü.
Buna fıstık koyabiliyor musunuz?
Evet.
Buraya.
Antep fıstığı abi.
Ece sos katalım mı?
Sos istiyor musun Ece?
Fıstık olmasın abi, sadece sos olsun. Buyurun buyurun.
Oh çikolata sosundan.
Buyurun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet Gel bakayım.
Ertuğrul'da sıra. Sıra Ertuğrul'da. Geç bakalım Ertuğrul.
Hangisi?
Bakalım sen ne kadar.
Vanilya, Çilek, limon,
Çok güzel.
Kimseye nasip olmuyor.
Karadut, vanilya, çikolata.
Vanilya çikolata vay Ertuğrul. Vanilya çikolata istiyormuş Ece Ertuğrul.
Karamelli olsun o zaman. Bir top karamelli koy.
Yakala Ertuğrul.
Getir.
Vay tekte yakaladı.
Sana
Onu batırabilir misin?
Aa, aa.
Eyvallah. Olsun abi. Helal olsun. Sağ olun.
Buyurun efendim.
Karamel ve krokan
Hadi.
Krokan var mı?
Oo.
Eyvah külah kırıldı.
Al, bir şey olmaz. Getir. Vanilya mıydı bir de?
Şu olabilir mi?
Hemen yardımcı olalım abi.
Krokan yok mu? Yok. O zaman karamel
Külah kırıldı.
badem olsun.
Evet.
Buyur bakayım enişte. Afiyet olsun.
Allah boş külah geldi yine. Oh. Ertuğrul ne ballısın ya. Doldurdukça doldu vallahi dondurman.
Buyur enişte. Burada mısın? Buyurun. Alayım.
Afiyet olsun.
<laughs> Ay, çakal seni.
Allah Allah. Son şansın. Ne yapalım, gel bak.
Bitti. Ertuğrul boş külah yiyeceksin. Yapacak bir şey yok.
Neyse.
Kazanamadın.
Bu sefer veriyorum dondurmanı. Al bakalım. Afiyet olsun.
Aa. <laughs>
Dondurmacı. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Boş külah ye artık. Yapacak bir şey yok.
Sos istiyor mu?
Fıstık istemiyorsun.
Buyurun.
Ay. <laughs>
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Abim.
Gelin bakalım.
Abi bu düğme dondurma. O normal olan.
Peçeteyi alma yerden Ertuğrul. Yeni peçete iste amcadan.
Sen istiyor musun?
Yeni peçete alalım.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Onda ne var abi?